Burayı ilk olarak üniversitedeki Karadenizli arkadaşlarımdan öğrenmiştim. O sıralar 2009 civarlarıydı. Görüntüler kartpostallıktı. Sisten dolayı zar zor görünen bir göl ve etrafını kaplamış sonu görünmeyen bir yeşillik hayal edin. Nihayet uzunca bir süredir ziyaret etmeyi istediğim yerdeyim. Merhaba arkadaşlar, bugünkü durak Uzungöl. Trabzon il sınırları içerisinde bulunan Uzungöl 1100 rakımda olup Trabzon'a 100, Çaykara'ya 20 kilometre uzaklıktadır. Ulaşımı kolaydır. Bölgede gelişen turizm Uzungöl ve etrafını hızlıca değiştirmiştir. İtiraf etmeliyim ki o kartpostal hala aklımda ve mevcut durumdan çok daha farklı. Buraya artan talep konaklama tesisi ihtiyacı ortaya çıkarmış ve zamanla göl kıyısının büyük bir kısmı oteller ve kafelerle çevrilmiş. Burası oldukça turistik bir bölge olmasına rağmen burada görmüş olduğum turistlerin tamamı Orta Doğulu. Bir tane bile Avrupa'dan gelen turist görmedim. Çoğunluğunu Suudilerin oluşturduğu turistler esnafın en önemli gelir kaynağı. Abartmadan söylüyorum, burada Türklerden çok Araplarla karşılaştım. Bu Arap nüfusu yoğunluğu Cemal Kaşıkçı olayıyla gerilen Türkiye-Suudi Arabistan ilişkilerine rağmen bu halde olduğunu öğrendim. Cemal Kaşıkçı olayının ciddi derecede Arap turist sayısını azalttığı düşünülüyor. Azalmış haline rağmen Arap turist nüfusu o kadar fazla ki. Buradaki esnaf İngilizce öğrenme yoluna gitmemiş, çat pat Arapça öğrenmişler. Buradaki Araplar bir yere girdiklerinde dertlerini direkt Arapça olarak anlatmaya başlıyorlar. Buranın en önemli gelir kaynağı olan turizmin geliştirilebilmesi için birçok şey düşünülmüş. Osmanlı kostümleri ve savaş ekipmanları satan, bu kostümler ve ekipmanlarla fotoğraf çekinme hizmeti veren işletmeler dahi mevcut. Hadi bu küçük hediyelik eşya satan yerleri anladım da burada abiye satan dükkanlar bile var. Dahası buraya küçük Luna Park gibi bir yer yapmışlar. Burada betonarme ve ahşap evler iç içe. 80 senelik ev ile 10 senelik evi yan yana bulabiliyorsunuz. Burası sit alanı olmasına rağmen, yani bir çivi çakılması bile yasakken bazı insanlar kendi arazilerine evlerini, işletmelerini yapmışlar. Hatta 2018'de çıkan imar barışından da yararlanmışlar. Fakat şu an ortada ciddi bir belirsizlik var. Devlet imar barışından yararlanan bazı insanların başvurularını iptal etmiş. Diğer insanlar da aynı durumun kendi başlarına gelebilmesinden dolayı endişeliler. Anladığım kadarıyla buranın planlamasıyla kimseler ilgilenmemiş ve insanlar kendi kafalarına göre katları çıkmışlar. Trabzon'da tanışmış olduğum bir arkadaşımın yardımıyla buranın yerlilerinden olan 1955 doğumlu emekli öğretmen Mustafa Aygün ile tanışıyorum. Merhaba Mustafa abi. Beni kırmayıp geldiğin için çok teşekkürler. İzinle birkaç soru sormak istiyorum.
Bu gölün nasıl oluştuğu konusunda başlayabilir miyiz?
Hay hay. Öncelikle bu Uzungöl'e ilgi duyup geldiğiniz için hoş geldin diyorum. Ayrıca teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Umarım gayet iyi niyet, halisane niyetlerle geldiniz. Burada konuşacaklarımız muhakkak yayınlanacak. Birinci sorunuza cevap verirsem, şu an oturduğumuz yer karşı tarafı şu Dulabamak, karşı mahallenin minaresi olan caminin tam oradan geçiyordu bu dere. Yani eskiden bu Uzungöl'den çıkış yapan dere oradan geçiyordu. Ve burası büyük bir heyelan sonucu, toprak kayması sonucunda akarsuyun önü kesilip bir göl oluştuğu söylenir. Yazılı kaynaklarda pek yok fakat tarihi kişilikler dilden dile nakil yoluyla anlattıklarına bakılırsa ve gerçekten de doğru. Büyük bir felaket yaşanmıştı o zaman burada. O felaketin sonucunda burası oluştu ve o gün bugün göl hayatını sürdürüyor. O felaket sonucunda buradan Balıkesir'e göç eden insanlar vardı. Bizim yaklaşık bundan 90 yıl, belki de 100 yıl önce Balıkesir'e kalaycılık yapmaya giden Ahmet dedemiz vardı. Gençlik yıllarında gitmiş. Orada birisiyle tanışmış. O tanıştığı kişilerin anlatımına bakılırsa onlar Uzungöl'den gitme insanlardı. Ve burada yaşadıkları o acı felaketin hatıraları bizzat yaşayanlar değil de onların torunları tarafından anlatılmış. Çok büyük bir felaket yaşanmıştı.
Bu günümüze kadar aktarılmasında da bu yardımcı oldu.
Yani şu an o hikayeyi bilen çok az insan var. Sanıyorum bir 4-5 kişi kadar belki bu hikayeyi biliyor. Yeni nesil pek ilgilenmiyor bu işlerle. Çok az. İlgileniyorsa da çok az. 5 parmağın beşini tekabül edecek gençler ilgileniyor. Eski insanlarımız bayağı ilgilenirdi. Sosyal hayat geliştikçe insanların ilgi alanları değişti. Parasal yöne kaydı ilgi alanları. Ama Ama eskiden insanlar oturur sohbet ederdi, geçmişi konuşurlardı. Gelecekle ilgili planlar yapardılar. Ama şu an öyle bir şey yok. Herkes nasıl para kazanacağının hesaplarını ve şeylerini yapıyor. Evet.
Evet. Mustafa Hocam, biraz da burada yaşayan halkın buradaki bütün bu olanaklar yokken geçimlerini nasıl sağladığından ve çektiği çilelerden biraz bahsedebilir misin?
Burada yaşam çok zordu. Çok çileliydi. Eskiden insanların tamamen doğa ile iç içe yaşardı. Doğadan faydalanarak hayatlarını sürdürürdü. En önemli geçim kaynaklarından birisi hayvancılıktı. Büyükbaş ve küçükbaş hayvan yetiştiriciliği. Ağırlıklı olarak koyun ve inek, keçi de vardı. Tamamen doğa ile iç içe, doğayı da korudular. Bu da çok önemli. Yani ormanları yok etmediler. Bazı yerlerdeki gibi kırsal alana çevirmediler. Hem ormanları korudular hem ormanlardan da bilinçli bir şekilde yararlandılar. Ben çok iyi biliyorum. Eski insanlarımız rastgele bir şekilde ağaç kesmezdi. Ömrünü tamamlamış, yaşını tamamlamış, olgun, dayanıklı ağaçları bulur keserler. Öyle rastgele ağaç kesmezler. Ormandan da yararlanırdı. Kereste yaparlardı. Evler onlardan yapılırdı. Betonarme bina asla yoktu. Taş bina pek yoktu bu memlekette. Hayvancılık için de en önemli şey hayvanın kaba yemi dediğimiz ot teminini. Şu gördüğün orman alanlarının içinde böyle bir tutam kalmayacak şekilde otları keser, sırtı ile taşır, kurutur ve belli alanlara yığdıktan sonra kışın onları hayvanlara yem olarak yedirir. Şu an burada gördüğün turistler, gezmeye, izlemeye gelen insanlar kadar o zaman sırtında yaş ot yükü yüklenen insanlar geçerdi bu yollarda.
Evet.
Şu tesisin arka tarafında ana yol, sırtında yaş ot evine gider. Takriben sırtındaki yaş ot 60-70 kilo ağırlığındaydı. Onu kuruttuktan sonra en fazla 10-15 kilo arasında bir ot kalırdı. Bir günlük yevmiyesiydi o.
Bu şekilde çilelerle hayvancılığı yürüttüler. Bu çilelerin yaklaşık 2000 yıllarına kadar, 2005-2006 yıllarına kadar ben de iştirak ettim. Yaz tatillerinde gelirdim. Babam rahmetli eski kültürü yaşayan bir insandı. Hayvancılık yapardı. 5-6 tane sığırı vardı. Onların kaba yemini, ot olarak dediğimiz kaba yemini öyle temin ederdi. Suni yem yedirmezlerdi hayvanlara. Asla. Son yıllarda o suni yem yedirme işi başladı. Ve buranın hayvanlarının et lezzeti, süt lezzeti çok farklıydı. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir et, süt lezzeti bulamazdı. O dönemdeki et ve süt lezzeti çok önemliydi. Sanıyorum <clears throat> 80'li veya 70'li yıllarda bilimsel bir dergide yayınlanan dünyanın en önemli içilebilir temiz su kaynaklarından birisi şu göle akan dereydi.
Evet.
Bu göle akan dere Amerika'da yayınlanan bilimsel bir makalede dünyada içilebilir en kaliteli su akarsular içerisinde yer alıyordu. Ve sanıyorum ya 4. sıradaydı ya 5. sırada. Çok yıllar önce okudum ben o makaleyi. Türkçe'ye çevrildi. Hatta öyle tahmin ediyorum, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınladığı bir dergide de o bilimsel makaleden alıntı yapıldı. Bu derenin eski adı Haldizen Deresi'ydi. Çünkü derenin çıkış yeri yerinde bulunan köyün adı, eski ismi Haldizen, yeni ismi Demirkapı. O yüzden bu derenin adı Haldizen. Suyu ve hayvansal ürünleri sanıyorum dünyanın en tatlı, en lezzetli, en sağlıklı gıda maddeleri içerisinde yer alır. Bunlar çok önemli.
Evet.
Tabii onlar şimdi kalmadı. Mevcut bazı aileler hala hayvancılık küçük çaplı, böyle 5-6 büyük baş hayvan, küçük baş hayvan hiç kalmadı. Hemen hemen hiç yok. Benim bildiğim kimsenin de yok bu yörede. Büyükbaş hayvan bakımını yapan birkaç aile, onlar da çok küçük çaplı 5, 6, 7, en fazla hayvanı olan burada bir komşumuz var. Yaklaşık 25 tane büyükbaş hayvanı var. O da onların bakımı ile ilgili oldukça efor sarf ediyor, yoruluyor. Burada hayvan bakmak da çok zor. Çok zor. Çünkü yaylalarımız var. Bizim burada yaylacılık kültürü çok önemli. Yazın yaylaya çıkar.
Ve orada hayvanını merada yayar. O meradaki çiçeklerden aldığı gıdalarla yaz sezonunu geçirir. Yem vermez, ot vermez. Tamamen dağlardan otladığı, meradan otladığı şeylerle, gıdalarla beslenir o hayvan. Ve onun sütü, tereyağı da çok önemlidir. Ama maalesef bugün o tereyağını da o sütü de artık eskisi gibi bulup yiyemiyoruz.
Hazır bu muhabbet açılmış. Ben de buraya dair, Uzungöl'e dair ilk böyle kartpostalı, kartpostal diyorum çünkü üniversiteye ilk başlamıştım ve kartpostalla göstermişlerdi burayı. Şimdiki halinden tabii ki de çok farklıydı.
Çok farklı.
Buna dair bir soru sormak isterim. Bu kadar betonun buraya dökülmesine devlet mi izin verdi yoksa başka bir durum mu var?
Şimdi burada turizm gelişmeye başlayınca burası 1959'da belediyelik oldu. Belediye olduktan sonra 1900'lü yıllarda herhangi bir imar planı yapılmadı. Devlet ihmal etti burayı. İmar planı yapılmayınca 2004-2009 arasında burada bulunan, görev yapan değerli bir abimiz belediye başkanlığı yaptı. Üniversitenin de katkıları ile burayla ilgili bir imar planı yapıldı. İmar planı daha sonra açılan davalar neticesinde iptal edildi. Ama her ne kadar iptal edildiyse de bile bazı revizeler yapılarak tekrar o imar planı uygulama şansı vardı. 2009'dan sonra 2000 sanıyorum 10 civarlarıydı. İmar planı iptal edilince ya da 2009'da olabilir. 2009'da seçilen bir belediye başkanı arkadaşımız hiç imar mimar işini dinlemedi. Tamamen kendi kafasına, bir de oluşan yoğunluğa paralel olarak gelen giden insanların ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde yapılaşmaya gidildi. O yapılaşmaya ne devlet müdahale etti ne de belediye, yerel yöneticiler. Yani bir nevi göz yumuldu. Hiç kimse ben doğayı bozuyorum zihniyetiyle hareket etmedi. Herkes betona sarıldı ve betonarme binalar yapıldı. Kimse engelleme. Madam, madam.
Engelleme ihtiyacı da duymadılar. Çok farklı sıkıntılar yaşandı. Betonlaşma tamamen doğayı tahrip etti, yok etti. Bunun faydası oldu mu? Faydası da oldu. Zararı çok mu doğa açısından? O da çok zararlı oldu. Gelecek nesillere maalesef yaşanabilir bir doğa bırakılmadı. Tamamen doğa katledildi. Bu konuda şu suçludur, bu günahkardır deme şansına sahip değilim. Ama yani gerçekten insanlar hoyratça kullandı. Bu yerel halkın da kabahatı var. Devletimizin yetkili birimleri ve organları da yıllarca buraya, Uzungöl'e bakmadılar. İmar planı yapılması konusunda ciddi bir çaba göstermediler.
Çaba gösterme.
İptal edilen planlar revize edilip daha sonra tekrar iptal edildi. Plan yapıldı. O yapılan plan o da iptal edildi. Şimdi yeniden tekrar askıya çıktı. O da iptal olur mu, durdurulur mu, ne olacak meçhul. 2017'nin 31 Aralık'ına kadar inşaat yapanlarla bir uzlaşma niteliğinde diyelim, af değil yalnız. Af tamamen suçun ortadan kalkması anlamını taşır. İmar barışı diye bir şey çıktı. Bir uygulama çıktı. Belgeli 2017'nin 31 Aralık'ına kadar binasını yapıp tamamlamayanlar imar barışından yararlandı, müracaat etti. Ödemesi gereken paralar ödendi. Şimdi 2019'da, 2019'un sonunda veya 2020'nin başlarında sanıyorum burada imarsız olan binaların yıkılmasına başlandı. Çok büyük bir dram yaşandı. Bir yerel halk için tam bir felaketti o yıkım kararları. Kimisine kat indirimi verdiler. Kimisinin tamamen binası yıkıldı. Onlar bittikten sonra tekrar yıkımların olabileceğini söylüyorlar ama o konuda net bir bilgiye sahip değilim, bilmiyorum. Fakat imar barışından yararlanıp 2017'nin 31 Aralık'ından önce binasını yapanlar, şimdi bunlar çok farklı gruplar oluştu. Bunların içerisinde çok farklı bir grup oluştu. Gruplardan birisi şöyle, parasını ödedi.
Şu an onlara tebliğatlar gelmiş. O zaman imar barışından faydalandı, kabul edildi, parasını ödedi. Şimdi diyor ki yaptığınız imar barışı başvurusu reddedildi. Ama parasını <laughs> ödedim ben. Yani yakinen tanıdığım halamın çocukları var. Onların imar barışı kabul edilmedi. Paraları da iade edilmiyor. Bu da ayrıca bir ciddi bir sıkıntı yani. Ya imar barışından yararlansın, parasını aldı. Veya da yararlanmıyorsa, yani iptal edilse o zaman parasını yaklaşık 2 senedir devlet parayı alalı faiziyle birlikte geri ödemesi gerekiyor bence. O da yok. Böyle ciddi sorunlar yaşanıyor. Bu sorunların tamamen çözüme kavuşması gerekiyor. Bilmiyorum ne zaman kavuşur, nasıl kavuşur. Devletimizin yetkili birimleri bu konuda gerekli tedbirleri alırlar mı, almazlar mı ona da bilmiyorum. Az önce buraya gelen arkadaşımız Bayram, o gerçekten bu konuda ciddi çaba sarf etti. Ankara'da yetkili birim, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yetkili birimleriyle birlikte muhtar, o ve burada bir Uzungöl şirketi var. Ticari şirket, anonim şirket. Onlarla birlikte yaklaşık 4-5 kişilik bir heyet Ankara'ya görüşmelere gittiler. Ne yaptılar, ne ettiler onu bilmiyorum. O adamla, o arkadaşla da görüşürsün çünkü o da üniversite mezunudur. Yani birikimi fazla oldukça bu konuda benden daha bilgili, daha yetkin olduğunu söyleyebilirim.
Son olarak Mustafa Hocam şunu sormak istiyorum. Demiş olduğunuz gibi buraya artan talep burayı çok çok değiştirmiş durumda.
Değiştirmiş.
Yani insanlar turizme, evet, insanlar bahsetmiş olduğunuz stoklama işlerini en azından bırakıp daha çok turizme yönelmiş durumda.
Fiili bir durum oldu.
Bunun iyi yanlarının olduğu gibi tabii ki kötü yanları da var. Sizce burası keşfedilmeli miydi?
Mutlaka keşfedilmeliydi ama devletin rehberliğinde, organizasyonunda belli bir plan dahilinde böyle aşırı derecede yoğunluk ve betonlaşma yaratmadan keşfedilmeliydi. Keşfedilmeye değer bir yerdi. Fakat bir yandan da diyorum keşke keşfedilmeydi. O güzelim hayat devam etseydi. Komşuluk, insani ilişkiler, insanlar arasındaki samimiyet daha iyiydi. Şimdi maalesef insanların samimiyeti dolarlarla ölçülür. Öyle ölçülür oldu.
Ben eski günlerimi anımsıyorum. Çok diri bir hafızam var. Keşke o eski samimiyet, insanlar arasında o bağlılık olsa da daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama iyi yönleri ne oldu? İyi yönleri, burada yaşayan nüfusun çoğu para gördü. Gelirleri arttı. Yaşam kaliteleri değişti. Eskiden burada yaşayanların hemen hemen hiçbiri şehirde bir mekanı yoktu. Yani bir dairesi, bir evi, bir apartmanı yoktu. Ama şimdi çoklarının var. Gençler, aileler çalışıp kazançlarını, gelirlerini artırdılar. Yalnız bir yönüyle daha olumsuz etkileri oldu. 1960'lı yılların başında
Selamünaleyküm.
hani,
Abi bir babası. Nasılsın abi? İyisin?
teşekkür ederim, sağ olun.
Allah iyilik versin.
Sağ olun. Müthiş bir okuma azmi başlamıştı Uzungöl'de. 1960'lı yılların başında okuyan değerli abilerimizden birkaç tanesi, mesela bir tanesi benim dayımın oğlu, beyin cerrahı. Farklı bir şekilde okuyup mühendis olan, etkin ve yetkin görevlerde bulunan insanlarımız oldu. Keşke o jenerasyon böyle devam etseydi daha iyi olurdu. Turizm geldikten sonra 15-16 yaşındaki genç paranın bolluğunu hissetti, algıladı ve okumaya gereken önemi vermedi. Keşke okumaya gereken önem verilseydi daha iyi olurdu. Bunun en somut örneklerinden birisi kendi çocuğum. İşte lisede, ortaokul son sınıfta buraya geldi. Garson olarak ben çalışacağım dedi. Harçlığımı elde edeceğim. Paranın tadına vardı. Baktı ki bu işte bayağı para var. Yeteneği olduğu halde maalesef ben dedi rahatlıkla şu üniversiteyi kazanıyorum, daha fazlasını istemiyorum. Ben kendisini biraz zorladım çünkü çok daha yetenekliydi. Çok daha donanımlıydı. Turizm işletme okumak istedi. Ve dediği gibi Ege Üniversitesi Turizm İşletme Konaklama bölümünü okudu, bitirdi. Şimdi burada turizmle ilgileniyor.
Keşke daha iyi okulda okuyabilseydi. Ama kendi isteği ve arzusuyla o okulu okudu, bitirdi ve mutlu olduğunu söylüyor. Ama ben bazı gençleri görünce yani isterdim ki buradaki gençler çok daha önemli okullar okusaydılar. İşte örnek olarak aşıyı bulan Uğur Şahin gibiler buradan yetişseydi çok daha iyi olurdu. Şu doğada yaşayan insanların yaşamlarını kolaylaştıracak daha somut, daha güzel örnekler yaşatabilseydi çok daha iyi olurdu. Maalesef turizm bana göre bilmiyorum da yani buranın turizm süresi 3 ay, en fazla 5 ay olur. 5 aydan sonra geriye 7 ay kalıyor. 5 ay 7 ay bakmaz. Bakamaz. Burada kış turizmi için bayağı çabalar sarf edildi ama maalesef onu bir türlü istenilen düzeye getiremediler. Bazı işletmeler kışın açık tutuldu. Kış turizmi için yani insanların alışmasını sağlamak için ama bir türlü o istenilen düzeye ulaşamadı. Yani gelir getirecek düzeye gelmedi.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum Mustafa Hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Aynı zamanda çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. İhtiyaç duydunuz, geldiniz, görüşmeyi isteğinizi bildirdiniz. Çok sevindim, mutlu oldum. Dediğim gibi o imarla ilgili son gelişmeleri de o arkadaşımızdan, çünkü birebir ilgilenen hem ildeki yöneticilerle hem Ankara'daki idarecilerle bizzati görüşen ve buranın gelecekle ilgili akıbetinin ne olacağını bilen en iyi arkadaşlarımızdan birisi. Onunla da görüşüyor. Onun bu konudaki görüşlerini alırsanız daha yararlı olur diye düşünüyorum.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum Mustafa Hocam.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok memnun oldum.
Memnun oldum. Sağ olun.
Buraya dair kısa süre içerisinde çok şey öğrendim. Her ne kadar karşılaştığım ortam beklediğimden farklı olduysa da yıllardır beklediğim Uzungöl gezimi yapabildiğim için mutluyum. Bir yerleri illaki doğasından dolayı gezeceğiz diye bir şey yok. Uzungöl, para hırsının bir sit alanını ne hale getirebileceğine dair bence gayet güzel bir örnek. Görmenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.